Hatırlayacaksınız, Avrupa yolculuğuna çıkan bir Suriyeli genç Türkiye hakkındaki sözleriyle büyük tepki toplamıştı. Bakın o gencin başına Yunan topraklarında neler geldi.
Bizim arkadaşlar Avrupa'da orada yaşıyor. Herkes üniversite gitmiş, bitmiş üniversitede ama biz şu anda buradan 8 sene oldu. Hiçbir şey kazanmadık yani. Sanki biz size dedik ki gidin bizim yere kurtarın. Siz bizden bir yere kurtarmaya gitmediniz siz. Sizin sınırları kurtarmaya gittiniz siz. Ama bize kurtarmaya gitmediniz siz. Hayır.
Kapılar açıldığında Türkiye'yi eleştirerek gitti ama hayran olduğu Avrupa'da umduğunu bulamadı. Sınırı geçmek isterken Yunan güçlerine yakalanan genç önce dayak yedi, sonra da soyularak geri gönderildi. Sınırda kalan Suriyeli giderken eleştirdiği Türk topraklarına sığındı.
Sanki biz size dedik ki gidin bizim yere kurtarın.
Suriyeli genç bu röportajı Yunanistan sınır kapısına giderken yapmıştı. Birçok göçmen Avrupa yolculuğunda Türkiye'ye minnettarlığını ifade ederken o 8 yıl kaldığı ülkeyi eleştirdi, söylemleri Türk halkının da tepkisini çekmişti.
Bizim arkadaşlar Avrupa'da orada yaşıyor. Herkes üniversite gitmiş, bitmiş üniversitede ama biz şu anda buradan 8 sene oldu. Hiçbir şey kazanmadık yani. Sanki biz size dedik ki gidin bizim yere kurtarın.
Sınırı geçen Suriyeli Yunan güçleri tarafından yakalandı. Şiddete maruz kaldığı gibi bir de üzerinde para ve telefondan oldu. Kıyafetleri bile çalınarak yeniden Türk topraklarına gönderildi. Suriyeli genç Edirne'de donmaktan Türk yetkilileri sayesinde kurtarıldı.